Kars'tan doğan ve yılan gibi kıvrılarak Arpaçay'dan geçen menderes uzun yolculuğunun ardından Hazar Denizi'ne dökülüyor. Dört mevsim bir başka güzelliğe bürünen Arpaçay menderesinde yaz güzelliği görenleri adeta büyülüyor. Çıldır Gölü'nden başlayan Arpaçay Carcı, Telek, Tepecik, Okçuoğlu ve Meydancık köylerinden geçen menderes Arpaçay Barajı'nda Kars Çayı ve Karahan Çayı ile buluşarak Iğdır ve Ermenistan sınırlarının birleştiği noktada Aras Nehri ile birleştikten sonra Aras Nehri sularıyla İran ve Azerbaycan'ı geçerek dünyanın en büyük gölü olan Hazar Denizi'ne karışıyor.
Ee, görmüş olduğunuz bu su Çıldır Gölü'nden akıp gelmekte. Güzel menderesler oluşturarak gelmekte. Ee, yaklaşık üç dört tane köyü geçerek bizim köyden de geçip Okçuoğlu bizim köyün arasından geçerek Ermenistan sınırına kadar Arpaçay Barajı'na dökülmektedir. Yani hayatımıza renk katıyor. Doğal güzellikleriyle de e, renk katıyor.